Nasılsın öncelikle, iyi misin?
İyiyim hocam, sizler nasılsınız?
Kafana takılan bir soru var mı?
Hocam, sinyal verme zorunluluğu nerelerde var acaba?
Sinyal verme zorunluluğu her kalkmadan önce, durmadan önce, şerit değiştirmeden önce, dönüş yapmadan önce var. Ama nerede zorunda değiliz diye sorarsan, nerelerde sinyal verme zorunda değiliz? Nerede sinyal verme zorunda değiliz? Bir defa trafik lambalarında sinyal verme zorunda değiliz. Trafik lambalarında kırmızı ışık yanıyor ve duruyoruz. Yeşil yanıyor, gidiyoruz. Mecbur değiliz. Şurada göster burayı mesela. Önümüzde araba var, göster. Arkamızda da araba var. Arkayı da göster. Evet. Bu şekilde trafikte giderken dur kalklarda da sinyal verme zorunda değiliz. Bir yerde daha sinyal verme zorunda değiliz. O da normal yolumuzda giderken şerit değiştirmeme kaydıyla yolumuz birden sağa ya da sola kıvrılıyorsa orada da sinyal zorunluluğumuz yoktur. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam, teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs>